Bir gün yürüyeceğime inanıyorum. Ben mutluyum hayatımla. Hani barışım. Hiçbir zaman üzülmedim. Üzülmeyeceğim de. Ben palyatifi çok seviyorum. Palyatife ilk geldiğimde aslında çok korkmuştum. Hani tedirgindim. Yoğun bakımdan çıkmıştım. Çok telaşlıydım. Acaba dedim nasıl anlaşacağız? Nasıl vakit geçireceğiz? Buradaki günlerim nasıl olacak diye çok korkmuştum. Ama korktuğum gibi hiç olmadı. Palyatifi artık bir aile gibi gördüm hep. Çünkü çok güzel ilgilendiler. Burada çok değerli anılarım oldu.
Bizler çocuk palyatif merkezleri olarak da burada donanımlı bir şekilde hastalarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Çocuk palyatif merkezlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de aslında bizim de burada yapmaya çalıştığımız gibi insanların hayatlarına seneler katmak değil de senelerine hayat katma mücadelesi veriyoruz aslında biz.